Evet sevgili izleyiciler, bir aydır ara vermiş olduğumuz yerel gündeme yeniden başladık. Ve Didim'den başlıyoruz. Küçük bir rahatsızlık geçirdiğim için sizlerden uzak kaldım. Ama bundan sonra inşallah sağlığım da iyi gidecek, devam edeceğim e, yerel gündemi yapmaya. Ve Didim'de e, ilk defa e, bir grupla birlikte başlayalım e, programa dedik. Açılışı beraber yapalım dedik. Belediye başkanımızla röportaja gidiyoruz. Bu hafta e, yerel gündemi Didim'den yapıyoruz. Didim Belediye Başkanımız seçimlerden önce bize söz vermişti. E, seçildikten sonra sezon öncesi e, Halk T V izleyicilerine Didim'i anlatmak istiyoruz, yaptıklarımızı anlatmak istiyoruz demişti ve davet etti, geldik. Didim Belediye Başkanı turizm kökenli bir belediye başkanı ve önce kısaca kendisinden, kendisiyle ilgili bir bilgi alalım hemen. Merhabalar başkanım.
Merhaba, hoş geldiniz önce ilçemize. Tüm Didim halkının sevgi ve saygılarını iletiyorum Halk T V aracılığıyla tüm memleketimize, tüm yurdumuza, tüm insanlarımıza. Ee, ben yirmi altı yıldır Didim'de yaşıyorum. Müteadit defalar zaten bunu e, sizinle yaptığımız röportajlarda da dile getirmiştim. E, tabii ki İstanbul kökenliyim ama kendimi Didimli sayıyorum. E, eşimle burada tanıştım, burada evlendim. Çocuklarım burada doğdular, büyüdüler, okudular. E, aslen Didimliyim. Zaten Didim bir mozaik. <clears throat> Güzel yurdumuzun dört köşesinden gelen insanlarla bezenmiş. E, her yaş grubundan, her meslek grubundan insanlarla bezenmiş çok güzel bir ilçe. E, esas itibariyle bizim burada ortaya koymak istediğimiz şey bir Didimlilik ruhunu e, ortaya çıkarmaktı. Herkes çünkü kendi e, kökenine göre e, davranma eğiliminde. Fakat biz dedik ki önce Didim, Didim e, ve Didimli. Biz hepimiz Didimliyiz. O yüzden ben kendimi tanıtırken, tanıştırırken artık ben Didimliyim diyorum. Gerçekten de Didim'e e, gönülden bağlı ve Didimli bir insanım.
Turizmci kökenli olmanız, turizmden gelmeniz e, Didim için bir avantaj mı?
Vallahi tabii ki her şeyden önce benim için çok büyük bir avantaj. Çünkü ben on beş yıldır e, Didim Turizm Derneği içerisinde görev yapıyorum. Esas itibariyle de meslek itibariyle de turizmciyim, otel işletiyorum. E, son on yıldır da e, son on yıldır da e, Didim Turizm Derneği Başkanlığı'nı yapıyorum. O yüzden tabii ki e, Didim'in esas itibariyle tüm sorunlarını sadece e, turizmle ilgili değil. Çünkü her şey birbirine bağlı bir zincirin halkası gibi. E, tüm sorunlarını gayet iyi biliyorum. E, bilmenin yanı sıra tabii yılların içerisinde biz e, bu sorunların halledilmesi için e, projeler ürettik. Yerel yönetimden, bizden evvelki yönetimden de bunları çok paylaştık. İyi de e, paralel bir çalışmamız olmuştu. Olumlu çalışmalarımız oldu. Tabii ki biten projelerimiz oldu. Devam eden projelerimiz vardı. E, Henüz e, tatbikata girmemiş projelerimiz var. Tabii ki turizm kökenli olmuş olmak e, bir belediye başkanı için esas itibarı, itibarıyla turizm ağırlıklı olan bir ilçede yönetimde bulunmak, e, bu kökenden geliyor olmak e, hasabıyla çok önemli tabii ki, çok önemli. Ben de bunu önemsiyorum. Benim önümü e, açıyor, çok kolaylaştırıyor.
Seçim öncesi sevgili Hakan Akgün'le yapmış olduğumuz canlı yayında demişiz ki yatırımcılara önem vereceğiz. Buradan yatırımcılara neler söylemek istersiniz?
Tabii ki biz e, dönem itibariyle seçimler çok yakın, sezona çok yakın bir tarihte yapıldı. otuz Mart'ta yapıldı. İşte mazbata alma, almamız, e, bir takım itirazlar olmuştu biliyorsunuz. Bir on beş günlük süre kaybettik. Nisan'ın on beşine geldik. Zaten bir Mayıs itibariyle bizde sezon başlar. E, yabancı gruplar başlar. E, çalışmalarımızı şöyle böldük. İlk etapta e, ilçemizi sezona hazırlamak. E, ondan sonra sorunları, e, orta ölçekteki sorunları giderebilmek. Ondan sonraki etapta da tabii ki nihai projelerimizi gerçekleştirmek için düğmeye basmaktı. İlk etapta ilçemizi bu kısa süre içerisinde gerçekten grubumuzla, ekibimizle beraber e, son derece profesyonelce ve dinamik bir şekilde toparladığımıza inanıyorum. Şu an itibarıyla e, yabancı tur operatörüyle çalışan otellerimizde doluluk oranı yüzde doksan civarında. Evet, şu an itibariyle yüzde doksan civarında. Bu gayet güzel bir rakam. Ve <clears throat> beni sevindiren başka bir unsur da özellikle e, bu yıldan itibaren e, gelen milliyet anlamında e, çeşitlenmenin başlamış olması. E, şu an bakın biz İngiliz'e yüzde doksan beş oranında İngiltere'ye dayanan bir e, turist profilimiz vardı. Şu anki itibarıyla Fransız, Alman, Polonyalı, Çek, Macar e, ve bunun gibi birçok ülkeden e, insanlar tatillerini geçirmek için Didim'i tercih etmeye başladılar. E, tabii ki burada fuarların etkisi çok büyük. Çok büyük oldu yıllar içerisinde katılınan fuarların. Tanıtım çok önemli. Tanıtım çok önemli. Bunun yanı sıra yeniden bizim yeni yatırımlara ihtiyacımız var. Gerçekten ciddi yatırımlara ihtiyacımız var. E, tatil köylerine ihtiyacımız var. Küçük otellere, butik otel tarzındaki otellere ihtiyacımız var. Paralel olarak da tabii ki e, insanların sayısının, turistlerin sayısının artmasıyla beraber eğlence sektörü ve yiyecek içecek sektörünün gelişme, gelişmesine de ihtiyacımız var. Benim buradan yatırımcılara özellikle söylemek istediğim şey şu. E, Didim çok büyük bir alan. on bir bin hektar alanımız var. doksan kilometre sahil şeridimiz var. E, bunun içerisinde aşağı yukarı bir iki bin beş yüz kilometrelik bir alanı e, kullanıyoruz. Onun dışındakiler bakir alanlar. E, biz Turizm Derneği görevini yürütürken, e, dernekteki görevimizi yürütürken de tahsis, e, tahsis açılması gereken alanlar vardı. Bunların çalışmasını yapmıştık Kültür ve Turizm Bakanlığı ile beraber. E, şu an e, bir e, yatırım aşağı yukarı bin yataklı bir tatil köyü e, sanıyorum e, Eylül gibi e, çalışmaya başlayacak. Yani inşaata başlayacak. Onun akabinde arkasında üç tane daha gene Türkiye'nin çok e, özel tesislere sahip olan firmalarının aldıkları tahsisler var.
Bu tahsislerde sanıyorum sezon sonunda inşaata başlayacaklar. Daha evvelki yıllarda da yapılan beyanatlarda, verdiğim beyanatlarda söylemiştim. Aşağı yukarı yedi bin civarında yeni e, çağın gereçlerine uygun e, sürdürülebilir turizm anlayışı içerisinde inşa edilmiş e, yedi bin yatak kapasitesine ulaşacağız. Tabii ki arkadan e, bu tahsis alanlarının tekrardan değerlendirilerek açılması gerekiyor. E, şehir içerisindeki küçük otellerin kendilerini yenileyerek butik otel tarzına dönmeleri gerekiyor ki bu çalışmalar da başladı. E, bizim de gelmemizle beraber tabii ki demin de sizin sorduğunuz sorunun e, içerisindeydi cevap aslında. Turizmci olmamızla beraber tabii ki turizme biraz daha önem vereceğiz. E, tur operatörlerinin tamamına yakınını <clears throat> tanıyoruz. Kişisel ilişkilerimiz var. O yüzden e, yapacağımız yatırımları e, tahsise ve yatırım açacağımız alanları kendilerine anlatıyoruz. Anlatmaya da devam edeceğiz. Tabii ki burada karşılıklı bir güven de, e, güvene dayalı bir ilişki de esastır. Öyle bir ilişkimiz de var. E, yatırımcılara ben gerek çevresiyle gerek e, tahsis edecek olan alanların sıkıntısız alanlar olması e, hasabıyla yatırımcılara buradan çağrıda bulunuyorum. Didim'e çok rahat bir şekilde yatırım yapabilirler. E, eski bürokratik engeller, zorlamalar artık bizim yönetimimiz döneminde kalmayacaktır. Yerel yönetim olarak üstümüze düşen tüm kolaylaştırmaları, iyileştirmeleri yatırımcılarımıza sağlayacağız. E, tabii ki benim çağrım yatırımcılara gelip yatırım yapmaları, gönül rahatlığıyla yatırım yapmalarıdır. Bu şekilde biz de çıtamızı, e, ilçemizin seviyesini daha yükseklere çekeceğiz. Ama bu yatırım yatırım derken tabii ki biz kesinlikle doğaya saygılı, çevreye saygılı, <clears throat> betonlaşmak yok.
Betonlaşmak değil.
İlçemizde yaşayan insanların, yani kamunun vicdanını sızlatmayacak. E, ya ne oluyor Didim'de e, işte yatırım ama bu kadar da olmaz, bu kadar da çevreye, doğaya saygısız bir yatırım olmaz e, anlayışını asla ve asla onlarda böyle bir duyguyu duyur, e, hissettirtmeyeceğiz. Özellikle ben ve ekibim bu işe çok önem veriyoruz. E, daha çok katlı otellerin yanı sıra tatil köyü niteliğini taşıyan, iki katı aşmayan, e, yeşil alanı çok fazla, e, sosyal üniteleri bu yeşil alanların içerisinde dağıtmış bir yatırım anlayışı içerisinde e, yatırımcı arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Asla ilçemizi bozdurmayacağız ve betonlaştırmayacağız. Tabii ki bugüne kadarki inşaatta bir kontrolsüzlük vardı. Onu da kontrol altına alacağız. İmar planları yeniden elden geçecektir. Bir de büyükşehir olgumuz var. Büyük, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da e, çevreye, doğaya çok saygılı bir insan. Zaten yaptığı icraatlarla da belli şehir merkezinde ve civar ilçelerinde. E, kendileriyle de beraber ortak bir uyum içerisinde çalışacağız. Şu an çalışmaya başladık zaten. Çevreye saygılı, insanların rahatça yaşayabileceği, plajların, sahillerin e, ilçede yaşayan öteki insanlara kapanmadığı, asla böyle bir sıkıntının olmayacağı bir e, düşünce tarzı içerisinde, bir mantık tarzı içerisinde tüm yatırımcılarımızı Didim'e davet ediyorum.
Peki başkan, e, Turizm Derneği Başkanı iken siz e, ya birçok fuarda karşılaştık, birlikte hatta röportajlar yaptık.
Evet.
Bu belediye başkanı olduktan sonra bu fuarlar, tanıtım e, çalışmaları devam edecek mi?
Tabii ki e, tanıtım turizmde olmazsa olmaz olan bir olgu, çok önemli ama tabii ki doğru tanıtım çok e, önemli. Neyinizi tanıtacaksınız, neyinizi ön plana çıkaracaksınız, bu çok önemli, ona çok dikkat etmek lazım. Şimdi e, tabii daha profesyonelce bu işe eğilmek istiyoruz. Daha profesyonelce eğilmek istiyoruz. Bunun sebebi e, yani tanıtım artık dünyada çok uç noktalara kadar gitti. Çok ufak e, nesneler çok büyük sonuçlar doğurabiliyor. Sizin belki elinizde bulunan bir olguyu, bir değeri siz göremeyebiliyorsunuz. Bu işi ben profesyonellere bırakılması e, taraftarıyım, kontrollü bir şekilde. Sanıyorum Didim'i Tanıtım Platformu diye bir platform kuracağız. Bunun içerisindeki ilçemizdeki tüm sivil toplum örgütleri, e, oteller, tüm turizmcilerin olduğu bir platform kuracağız. Bu platform profesyonel bir firmayla anlaşacaktır. Sanıyorum önden bir çalışma, ön hazırlığı olacak bunun. E, elimizde neler var, doğal olarak neler var, tarihi olarak neler var, güncel olarak ne değerlerimiz var, neleri tanıtabiliriz, neyi ön plana çıkabiliriz. Esas itibariyle yapılması gereken şeyin Didim'in e, tanıtımdaki esas e, noktasının ne olduğunu çözebilmek. Yani bir eğlence kentimiz, dinlence kentimiz. İşte yabancıların yerleştiği biliyorsunuz çok sayıda e, yabancı misafirimiz var. Yerleşik düzende bizlerle beraber yaşıyorlar. Bu da çok önemli. Onlardan bu tanıtım için nasıl faydalanabiliriz?
Yabancılar artıyor mu, azalıyor mu?
Yabancı tabii ki ilk baştaki bir sekiz on yıl evvelki ivmesinde değil. Biraz daha düşüklük, düşük bir şekilde e, seyrediyor ama kesilmiş değil.
Yabancı derken bunu da açıklayayım da izleyicilerimiz ne yabancısı olduğunu <laughs> bilsinler.
<laughs> Yabancı. E, yani yabancı derken tabii başka ülkenin insanlarından bahsediyoruz. Özellikle İngilizler.
İngiliz, İngilizler.
Tabii İngilizler, e, Britanya kökenli. İngiliz derken de Britanya kökenli.
Ne kadar İngiliz yaşıyor burada?
Sanıyorum şu an yerleşik olarak e, dört bin civarında bir İngiliz e, yaşadığı e, söyleniyor. E, tabii ki bu e, değişiyor. Sürekli değişiyor.
Seçimlerde bunlardan oy kullanan da oluyor mu?
Hayır, yok, onlar oy kullanmadı. Yani yurttaşlığa, Türk yurttaşlığına geçmiş olan varsa kullanmıştır ama e, bildiğim kadarıyla yabancılar sadece oturma izinlerini almış olanlar oy kullanma hakkına sahip değiller, kullanamıyorlar. Evet, tanıtımdan devam edelim. Tanıtımdan tabii ki tanıtım devam edecek. Daha dediğim gibi daha profesyonelce devam edecek. Ee, başka bugüne kadar tanıtmadığımız unsurlarımızı da e, gün yüzüne çıkarıp onları da öne koyup onların da tanıtımını yapmak istiyoruz. Bakın şöyle bir planlamamız vardı bizim. Bunun çalışmasına da başladık. Düğmeye bastık. Sadece Didim'in merkezi değil, Didim'in çevresiyle beraber. E, çünkü e, çok büyük tarihi ve e, doğal güzellikleri olan çevremizde eski beldelerimiz vardı, köylerimiz vardı. Şimdi bunlar büyük şehir olmamız dolayısıyla bizim mahallemiz oldu artık.
Bu arada bugün bize bu Akköy'le ilgili bir şeyler söylediler de nedir bu çalışma? Madem beldelere geldik.
Evet. Evet, Akköy. Ben de programa Akköy'den geldim. Oradaydım. Ee, oradaki e, yerleşik vatandaşlarımızla beraber bir organik pazar e, kuruyoruz. Çalışmasını halkla beraber yapıyoruz. Ben de orada onlarla beraberdim. Hem sabah ürettiğimiz organik ürünlerle kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra da çalışmaya başladık. Ben de buraya geldim. Şimdi Akköy e, gerçekten dokusu, yapısı itibariyle çok enteresan bir köy. E, çok eski bir yerleşim e, merkezimiz. E, Taş evleriyle, dar sokaklarıyla, Arnavut kaldırımlarıyla gerçekten gerçekten çok güzel bir köy. İnsanları çok aydın, gerçekten çok aydın, cumhuriyetçi insanlar. E, ülkelerine çok bağlı olan insanlar. E, bu seçim propagandası döneminde ben demiştim ki kendilerine gelin hep beraber bu köyü canlandıralım. Topyekun burada turizm yapalım. Hepimiz bir turizmci olalım. Turizmcinin, turizmin neferi olalım. Ne yapalım dediler. İşte e, anlaşılabilir olması e, dolayısıyla söylüyorum. Yoksa isim zikretmek o kadar da şey değil. Şirince modeli gibi bir model. E, gerçekten de Şirince çok başarılı bir model. Onun gibi insanların kendi ürettiklerini kendi evlerinde, kendi evlerinin avlularında, kendi evlerinin içerisinde gerek restoran olarak, gerek kafe olarak, gerek gerekse şarap evleri olarak e, pazarlayabilecekleri, e, işte köy meydanının otantik pazarlarla, el sanatlarıyla, el işlemeleriyle bezenmiş küçük tezgahlarla, dükkanlarla e, pırıl pırıl, cıvıl cıvıl bir, bir köy düşünün. Yani bütün köyün yaşayan insanları, özellikle kadınlarımız e, hepsi turizmin içerisinde, turizmle yatıp turizmle kalkıyorlar. Evlerinin bir bölümü, bahçelerin bir bölümü restoran haline getirilmiş, e, bir bölümü işte pansiyon haline getirilmiş evler düşünün. E, burada ailece işletme yapıyorlar. Dışarıda iş bulma e, endişeleri veya iş bulup bulamama endişeleri ortadan kalkmış oluyor. Kendi yaşadıkları alanların, alanın içerisinde kendi paralarını kazanıyorlar ve hayatlarını idame ettiriyorlar, devam ettiriyorlar. Bu çok önemli bir proje. Gerçekten de kadınlar bu projeye sahip çıktılar. Şimdi biz tabii ki masa başında yapılması gereken çalışmaları yapıyoruz. E, hala hazır durumları tespit ediyoruz. Köyün envanterini çıkarıyoruz. Ondan sonra fiiliyata geçecektir. Sanıyorum bir, bir buçuk yıl içerisinde e, tüm Türkiye'nin gıptayla izleyeceği ve ilgiyle takip edeceği bir proje ortaya çıkacaktır. E, gerçekten bu beni çok heyecanlandırıyor. Halkı da çok heyecanlandırıyor. Orada yaşayan halkı da çok heyecanlandırıyor. Çünkü e, bu projeyi gerçekleştirmek için dediğim gibi fiziksel anlamda her şey var elimizde. Artı e, orada yaşayan vatandaşlarımız zaten organik tarım yapıyorlar. Bu, bu ürünleri kendileri işleyip e, pazarlayacaklar. Çok önemli. E, tarih tarihin içerisinde burada çok önceki yıllarda e, bağcılık ve şarapçılık yapılmış. Tekrardan bunu canlandıracağız. Bunları bir aile işletmesi haline getireceğiz. Kendi ürettikleri şarapları ki üretiyorlar, devam ediyorlar. Tavsiye ederim, buradan dönerken İzmir'e döneceksiniz herhalde. Dönerken uğrayıp oradan şarap satın alın. Çok güzel şarap yapıyorlar, ev şarapları var. Bunları kendi ürettiklerini kendi evlerinde işte şarap evleri şeklinde e, pazarlayacaklar, satacaklar. Tüm köy e, hem hayatını kazanacak, hem para kazanacak, hem de çok canlı bir şekilde hayatlarına devam edecekler. Çok önemli bir şey.
Akköy'den hemen Akbük'e geçelim. Akbük de eski bir beldeydi ve buranın Türkiye'nin en bakir e, sahillerinden biri. Orada bir yatırımlarınız var mı?
Akbük tabii ki, Akbük daha gelişmiş bir bölge. Biraz daha e, şehirleşmiş bir e, bölgemiz. Orası da e, bizim bir mahallemiz e, veya bir beldemiz oldu. Oradaki belediye de kapandı tabii ki. Büyükşehir yasasıyla beraber.
Önce Akköy, Akbük'teki e, yapılaşmayı bir dur demek e, lazım. Ona inanıyorum. E, çünkü doğa, e, toprak yapısı müsait. E, o yüzden yapılaşmanın önüne geçilememiş. Sanıyorum e, Akbük'ü çirkinleşmeye doğru götürecek bir betonlaşma oldu. Ama şu an tam zamanı, durdurmanın tam zamanı. Bununla ilgili bir çalışma yapıyoruz zaten. E, ihtiyacımız var mı bu kadar betonlaşmaya? İhtiyacımız yok mu? Onu çıkarıyoruz. Ki bana kalırsa ben ihtiyacı yok olan düşüncenin tarafındayım. E, doğal olarak çok güzel. Didim'den daha yeşil bir yer. Yani Didim merkezden daha yeşil bir yer. E, coğrafi yapısı daha e, enteresan. Daha panoramik görüntüler elde edebiliyorsunuz. Orada yatırımlar başladı. Birkaç tane turistik tesis yatırımı var. üç dört tane yatırımcı sırada bekliyor. Onların dosyalarını inceliyoruz. E, halkımız gerçekten, orada yaşayan halkımız, yerleşik yaşayan halkımız çok e, kültürlü, kültür seviyesi çok yüksek. Özel tercihleriyle Akbük'e gelip yerleşmiş olan insanlar. O yüzden de çevreye ve doğaya çok e, duyarlılar, çok saygılılar. E, o yüzden Akbük'e önem veriyoruz, özel önem veriyoruz. E, denizi tabii ki çok önemli, e, çok özel. E, Akbük'ün sorunlarını yeni baştan bir masaya yatıracağız. Bir master plan çerçevesi içerisinde. E, bugününü, önce bugününü halledip ondan sonra geleceğini nasıl planlayacağız? Tabii merkezden kopuk olabilmesi mümkün değil. Geleceğini nasıl planlayacağız? Onun planlarını yapıp ondan sonra tekrardan oradaki e, inşaat faaliyetleri de tabii ki belirli oranda devam edecektir, edebilir. Ama önce yapılaşmaya dur diyeceğiz. Ondan sonra çevreyi bir derleyip toparlayacağız ve yeni yatırımcılar oraya da davet edeceğiz. Akbük önemli bir yer bizim için.
Yeni yatırımcıları davet ederken özellikle bizi yurt dışında izleyen insanlara bir çağrınız olacak mı? Çünkü Didim daha çok e, Türkçe'de Almancı dediğimiz Avrupa'da yaşayan vatandaşların yazlarını geçirdiği bir bölge.
Evet, tabii artık Almancısı falan kalmadı. Bütün dünyada sınırlar kalkmış bir vaziyette. Her ne kadar halen bize vize uygulansa da sanıyorum Türkiye'nin gelişimine paralel olarak bunlar da kalkacaktır. Bu tip sorunları konuşmak bile çok hoş değil. Ee, tabii ki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan, insanlarımızdan Didim'e çok büyük tercih var. Zaman içerisinde çok yatırım yaptılar burada. Önce ev alarak yerleştiler. Ondan sonra buradaki ticari potansiyeli turizm hareketinde görünce e, birçoğu e, ticarete de bir taraftan paralel olarak ticarete de yönelmeye başladı. Küçük işletmeler tarzında güzel e, butik otelleri var. E, Avrupa'daki yenilikleri, değişiklikleri ilçemize getiriyorlar. E, bir farklı e, tat getirdiler. Gerçekten ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yiyecek sektörüne de e, eğildiler. E, ilçemize bu mozaiğin, geniş mozaiğin içerisinde onlar da ayrı bir renk katmaya başladılar. E, onları ben cesaretlendiriyorum. Belediyenin yerel yönetim anlamında e, belediyeden almak Mecburiyetinde oldukları hizmetleri, destekleri sonuna kadar hiçbir bürokrasiye takılmadan alacaklardır. Bu buradan kendilerine sözümdür. Ee, umutlarını kırmasınlar. Belki geçen zamanın içerisinde bir takım olumsuz şeyler olmuştur. Ama artık Didim tüm halkıyla, tüm esnafıyla, tüm yatırımcısıyla, iş adamıyla, tüccarıyla inanın e, bir çizgi atlamış vaziyette. Bunu ben çok iyi hissediyorum. Bizim gelmemizle beraber e, gerçekten bir moralle geldi ilçeye. E, bir e, enerji var. Biz halkımızdan iç içeyiz, kopmuyoruz. Gerek yaşayan insanlarımızla, gerekse de ticaretle uğraşan insanlarımızdan sürekli dirsek temas e, ilişkisi içerisindeyiz. E, ümitsizlik yok. İlçemizi pırıl pırıl bir hale getireceğiz. Zaten o zaman bizim buradan sürekli çağrı yapmamız da gerek kalmayacak. İnsanlar bu güzelliği, bu düzeni, bu sistemi gördüklerinde gerek yaşamak için, gerek ticaret yapmak için ilçemize geleceklerdir. Buradan ben Avrupa'da yaşayan insanlarımıza tekrardan çağrıda bulunuyorum. Hem gelip evlerini alsınlar, tatillerini geçirsinler, hem de eğer istiyorlarsa ticaretlerini de gönül rahatlığı içerisinde yapabilirler.
Didim'in her yerinden denize girilebiliyor mu?
E, bu çok iddialı bir laf olur. Didim'in her yerinden denize girilebiliyor mu? E, başka ilçelere baktığınız zaman onlardan çok daha büyük oranda evet girilebiliyor. Tabii şehir merkezinde istediğiniz her yerden denize girebiliyorsunuz. Plajlarımız e, şehir merkezinin içerisinde odaklanmış tesisler var ise kesinlikle halka kapalı değildir onların önündeki plajlar. E, onun dışında da biz yeni yeni plajlar, yeni yürüyüş yolları e, açma düşüncesindeyiz ki bunlara da başladık. Zaten e, programımızın içerisinde vardı. Evet, tabii ki e, açılmamış, kullanılamayan ama plaj e, vasfını taşıyabilecek e, alanlarımız var. Bunları da e, düzenleyip açıp halkımızın kullanımına açacağız. Didim gerçekten kıyıları itibariyle e, çok zengin e, bir potansiyele sahip. Tabii ki bunları zaman içerisinde kontrollü bir vaziyette halkımızın kullanımını açacağız. Sorunuzun cevabı evet, e, Didim'in her yerinden denize ulaşılabilir.
Yaz döneminde e, festivalleriniz vardı sizin daha önceden. Devam edecek mi bunlar? Ne zaman olacak?
Tabii ki mutat olan festivallerimize devam edeceğiz. Bunlarda bir kesintiye uğramayacağız. Çünkü çok uzun yıllardır devam eden festivallerdir bunlar. Belki biraz formatlarına değişiklik yapabiliriz. Biraz daha aktif hale, enerjik hale getirebiliriz. Onun yanı sıra düşündüğümüz başka festivaller var. Tabii ki onları bu yaz içerisinde yapabilmemiz mümkün değil. Gerçekten ciddi anlamda altyapısının oluşturulması gereken işler bunlar. Çünkü düşünün, yaptığınız bir festival tüm ilçeyi ve yurt dışından ve yurt içinden çağırdığınız misafirleri ilgilendiren çok geniş, büyük bir organizasyon. Altyapısının çok iyi hazırlanması lazım. Gerçekten civarımızdaki Yunan adalarıyla beraber olsun, e, Türkiye'deki başka ilçelerle, illerle beraber olsun, ortaklaşa düzenleyeceğimiz çok orijinal, ses getirecek e, projelerimiz var, festival düşüncelerimiz var. Bunları sanıyorum önümüzdeki yazdan itibaren devreye koyacağız.
Peki son olarak Halk T V izleyicilerine, gerek yurt dışında gerek Türkiye içerisinde Halk T V izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Halk T V izleyicilerine tabii ki çok şey <laughs> söylemek isterim ama vakit yeterli değil. Halk T V gerçekten bana e, çok uğurlu gelen bir e, televizyon gerçekten. Çünkü biliyorsunuz seçim dönemi içerisinde sizinle iki üç sefer e, röportaj yaptık. Bir tanesinde Kuşadası'ndan e, canlı yayın yaptık. Buradan Kuşadası Belediye Başkanımıza ve Kuşadası halkına da çok selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. E, gerçekten bunlar ses getiren programlar oldu. E, bizim o dönemki e, propagandamızda bize ivme kazandıran e, programlar oldu. Halk T V'nin ben özellikle yurt dışındaki e, vatandaşlarımız tarafından bu kadar seyredildiğini gerçekten bilmiyordum. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. E, o programdan sonra gelen telefonlarla e, veya süreç içerisinde o programı seyrettiğini söyleyen, yurt dışında yaşayan e, vatandaşlarımızdan aldığım izlenim gerçekten Halk T V'nin belki yurt içinden daha fazla yurt dışında yaygın bir vaziyette seyredildiğidir. E, çok gerekli, özellikle yaşadığımız şu dönem içerisinde ülkemizin bu getirilmek istenen olumsuz çizgisi içerisinde Halk T V'nin çölde e, bir su birikintisi gibi, bir su damlası gibi insanlara hayat veren, e, enerji veren, geleceğine, yarınına, Atatürk inkilap ve ilkelerine güvenle bakmasını sağlayan, bunu canlı tutan bir e, televizyon istasyonu olarak, bir televizyon kanalı olarak çok önemli bir görev yaptığına ben inanıyorum. Özellikle bu dönemde e, artarak da e, bu önemin devam ettiğini görüyorum. E, sizlere de sonuna kadar destek olacağımızı ve tüm halkımızın da destek olduğunu biliyorum. Ve ben de kendi adıma ve ilçem adına destek olacağımızı buradan beyan ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bu güzel sohbet için. Evet sevgili izleyiciler, e, Didim Belediye Başkanımız e, Halk T V için söyleyeceklerini söyledi. Yurt dışında bizi izleyenleri buraya davet ediyor. Ya özellikle yatırımcıları, büyük binalar yapmayan yatırımcıları davet ediyor. Yeşili korumaya söz veriyor. Biz de bu sevgili başkanın takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sevgili Halk T V izleyicileri, bir gün yolunuz Didim'e düşerse nerede kalacağınızı dert etmeyin. Sizin için şehrin göbeğinde denize sıfır Arden Oteli bulduk. Şimdi yanımda bu otelin işletmecisi Engin Bey ile birlikteyiz. Oteliniz hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Otelimiz iki tip oda şeklindedir. E, apart ve normal otel odaları şeklindedir. E, misafirlerimizin çok rahat bir e, konum koşullarda konaklamamız için elimizden gelen tüm e, hizmetleri sunuyoruz. Yaklaşık e, altmış yatak kapasitesine sahip otelimiz. E, apart odalarımızda tabii tüm donanımlar mevcuttur. Mutfak, ısıtma, yemeklerini pişirecekleri e, ve daha rahat kalabilecekleri deniz manzaralı odalarımız müşterilerimiz için her zaman e, hazır halde bekler. Aynı zamanda misafirlerimizin e, denize karşı akşam ay ışığında güzel balık yiyeceği güzel bir restorantımız da mevcuttur. Bizi izleyen sevgili izleyicilerimize e, bir gün yolunuz Didim'e düşerse mutlaka bize de uğrayın. Buranın e, lezzetli yemeklerinden faydalanın, tadın ve Didim'in güzel havasından faydalanın.
Burada bir turizm işletmecisi olarak Didim'e yatırım yapmayı düşünen izleyicilerimiz için tavsiyeleriniz nelerdir?
Didim her gün daha üzerine koyarak gelişen bir şehir. E, havası olsun, denizi olsun, kumsalı olsun gerçekten insanları büyüleyen bir e, ilçemiz. E, bu, bu yüzden ben e, girişimciler için, turizmciler için bulunmaz bir fırsat olarak görüyorum burayı. Ve gerçekten gelsinler, buranın güzelliğini görsünler.
Yeni Belediye Başkanı Deniz Atabay'ın ilçeye kazandıracakları hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Bir kere Deniz Bey burası için bir şans. Turizmden e, geldiği için e, Altınkum'un, Didim'in sorunlarını çok iyi bilen bir başkanımız. E, ve inanıyoruz ki bundan sonraki Didim'in geleceğinin çok parlak olduğuna inanıyorum. Ve onun için e, gerek altyapıları olsun, gerekse e, esnafa olan e, ihtiyaçları nelerdir bunları çok iyi analiz etmiş ve bunları e, zamanla insanlara kazandıracağına inanıyorum. Ve bununla ilgili de çok başarılı olacağına inanıyorum Deniz Bey'in.
Didim Demarin'de muhteşem manzarası ve orijinal menüsüyle keyifle yemek yiyebileceğiniz restoranın işletmecisi Onur Bey ile birlikteyiz. Didim'de işletmeci olarak burada yatırım yapmayı düşünen izleyicilerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Didim her geçen gün büyüyen, havası, denizi, güneşiyle ülkemizin önde gelen turizm merkezlerinden bir tanesi olmaya aday bir kentimiz. Büyümekte olduğu için de ciddi ve önemli yatırımlara ihtiyacı olan bir kentimiz. Ne yazık ki şimdiye kadar eee, yatırım yapmadan kolay bir şekilde para kazanmayı hedefleyen işletmecilerin eee, akınına uğradı. Umarım bundan sonra eee Didim'i hak ettiği yerlere getirecek yatırımlar ve girişimciler eee Didim'e gelecektir ve Didim hak ettiği noktalara gelecektir.
Yeni Belediye Başkanı Sayın Deniz Atabay'ın Didim ilçesine katkıları sizce neler olacaktır?
Deniz Bey yıllardır Didim turizminin içerisinde e, bulunan bir e, şahıs. Kendisinin burada e, elde etmiş olduğu tecrübeleri, e, kazandığı tecrübeleri e, Didim'i iyi yerlere taşıma noktasında kullanacağını umut ediyorum.
Menünüzde neler var? Birazcık bahseder misiniz?
Tabii ki de e, biz restorantımızı geçtiğimiz Ağustos ayında, iki bin on üçün Ağustos ayında hizmete sunduk. Müşterilerimize farklı damak tatları sunabilmek amacıyla geniş bir menü hazırladık. Et yemeklerimizden pepper steak'imiz, deniz mahsulleri başlangıçlarımızdan ahtapot tandırımız, makarnalarımızdan sebzeli noodle'ımız, mezelerimiz, yine başlangıçlarımızdan patatesli tavuğumuz, bunun yanında tavuk yemeklerimizden İsveç soslu tavuğumuz, Keyif combo tabağımız, o da e, diğer başlangıçlarımızdan bir tanesi. Deniz mahsullerine olan ilgiden dolayı deniz mahsulleri başlangıçlarını e, geniş tutmaya çalıştık. Karides güveç, ahtapot tandır, e, kalamar, ızgara, tava gibi lezzetlerimiz var. E, et yemekleri de dünya et ve tavuk yemeklerinde dünya mutfağından e, soslu e, yiyeceklerimiz var. E, ben e, tüm halkımızı, Didim'e gelen e, ziyaretçilerimizi e, bu güzel marina manzarası eşliğinde e, restorantımıza bekliyorum.